Şimdi bir iki, iki buçuk sene falan oldu bunlara başladığımdan beri. En eskisi sanırım şuradaki brown rengi olan. Tatlı bir şey o. İlk başta bu maskeyle başlamadan önce bir kendi hislerimi, kendi sanat zevkimi böyle bir tanımlayan bir şey bulamadığımdan bayağı bir hayatım boyunca yakındım. Ondan sonra şu Lekmulek. Bir gün onun tasarımını yaparken garip bir şekli var, asimetrik. Sanatta böyle hislerim gibi. Birden böyle doldurayım diye birkaç tane maske yapmıştım. Yavaş yavaş bu maskelerin sayısı çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Maske garip bir şey. İnsanlara ben maske yapıyorum deyince hiçbir zaman ne yaptığımı anlamadılar. Son zamanlarda şuradaki korona maskesi mi diye sormaya başladılar. Hayır demek zorunda kaldım. Böyle bir miktar biriktikten sonra böyle bir sergi yapalım istedim. Yaptığım maskelerdeki hisler insanlara çok yabancı ve garip geldiğinden dolayı sanırım bir ilgilerini çekti. Ben de bu hisleri aynı şekilde paylaştığım için bir gurur duydum. Umarım beğenmişsinizdir. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Başarılar.